Merhaba arkadaşlar, ben AUZEF öğrenci temsilcisi Cihat Yavuz. Sizlere AUZEF final sınavları nasıl yapılmaktadır? Bununla ilgili bilgilendirme sunmak istiyorum. Öncelikle final sınavı ne zaman yapılmaktadır? Bunlara bakalım. Her eğitim öğretim yılında Ocak ve Haziran aylarında daha önceden belirlenen kampüs ve yerleşkelerde yapılan sınavların genel adıdır. Her derse ait sınav günü ve sınav saati ise sınavdan bir hafta önce fakültenin web sitesinden yayınlanır. Web sitesi auzefiu.istanbul.edu.tr adresinden de ulaşabilirsiniz. Bitirme sınavları nerede ve ne zaman yapılmaktadır? Fakültenin belirlemiş olduğu salonlarda gözetmen eşliğinde ve test usulü yapılmaktadır. Sınavlar ÖSYM'nin yaptığı sınavlarla şekil yönünden benzerdir. Sınav giriş belgesi nedir? Nasıl temin edebilirim? Sınav giriş belgesinde sınav binası, sınav salonu, sınav saati, sınava gireceğiniz ders bilgileri ve kişisel bilgiler mevcuttur. Sınav giriş belgesi mesela örnek olarak şöyle söyleyebilirim. Cumartesi sabah bir oturum, cumartesi öğlen ikinci oturum ve pazar öğlen dördüncü oturum sınavları mevcut. Siteye girerek 3 oturum içinde ayrı ayrı sınav giriş belgesi çıkartmak zorundasınız. Buna dikkat ederseniz iyi olur. Burada örnek bir sınav giriş belgesi var. Burada kişisel bilgileriniz mevcut. Öğrenci numarası TC, isim, soyisim, programı. Ya hemen yanında sınav günü, sınav saati, sınav tarihi. Alt kısımda bina numarası, salon adı. Hemen alt kısımda bina adresi, yan tarafta sıra numarası. Hemen alt kısımda da ders isimleri mevcut. Hangi, mesela bu oturumda gireceğimiz sınavlar Türkiye kıyı, topografya, toprak coğrafyası. Sınav süremiz de 90 dakika. Önemli uyarıları da okursanız sınavdan önce faydalı olacaktır. İstanbul dışından gelen arkadaşlar için veya başka illerde sınava girecek olanlar için gireceğiniz binanın adresi sınav giriş belgesinde de mevcuttur. Aynı zamanda fakültenin web sitesinden de merkezlerin adreslerine ulaşabilirsiniz. Sınav günü trafik ve hava koşullarında yaşanabilecek olumsuzlukları da dikkate alarak erken yola çıkmanıza fayda vardır. Sınav günü sınav binasına gelirken sınav giriş belgenizi, okul kimlik kartınızı ve kişisel kimliğinizi mutlaka yanınıza alınız. Sınav binası girişinde ve sınav salonunda gözetmen kontrolü esnasında bu üç belgeyi istenildiğinde göstermekle yükümlüsünüz. İstanbul dışında yaşıyorsanız ve sınav gününe kadar okul kimlik kartınızı fakülteden almadıysanız sınav bina girişindeki bankolardan kimliğinizi alabilirsiniz. Ancak sınav sabahı ulaşacak yoğunluktan etkilenmemek için okul kimlik kartınızı mümkünse sınav gününden önce fakülteden bizzat almanızdır.
Öğrenci kimlik kartlarını almayanlar için sınav giriş belgesi sınav merkezine gelirken kesinlikle yanında bulundursun. Aynı zamanda kişisel kimliğinizi yanınıza alın. Sınav giriş belgeniz önemli. Bu konuda kesinlikle unutmayın. Sınav salonunda beni neler bekliyor? Daha önce belirttiğimiz gibi final sınav uygulaması ÖSYM'nin sınavları ile benzerdir. 4 gruptan oluşan A, B, C, D soru kitapçıkları mevcut. Dağıtılan kitapçıklarla ilgili oturumda bulunan tüm derslere ait sorular ve cevap şıkları olacaktır. Dediğim gibi cumartesi mesela birinci oturum 3 dersten sınava girecek bir öğrencinin sınav süresi 90 dakikadır. Sınava herhangi bir sebepten dolayı geç kalırsam yine de sınava girebilir miyim? Çeşitli sebeplerden dolayı sınava geç kalan öğrencilerimiz ilk 25 dakika içerisinde sınav salonuna girebilir. Bu zaman diliminden sonra gelen öğrenci kesinlikle sınava binasına alınmayacaktır. Sınava geç kalan öğrenci için sınav salonunda herhangi bir ek süre tanınmayacaktır. Sınav öncesinde, sınav esnasında ve sınav sonrasında şahsımdan kaynaklanan olumsuzluklar karşısında ne yapabilirim? Öncelikle ilgili sınav görevlisi ile bağlantıya geçin. Eğer sorunuz hallolmadıysa fakülteye dilekçe yazabilirsiniz. Aynı zamanda sınav görevlisinden de tutanak tutmasını isteyebilirsiniz. Bitirme sınavları hangi ünitelerden sorumluyuz? Geçme notu kaç olmalı? Vize ve final ortalamaları nedir? Nasıl hesaplanır? Öncelikle vize konuları sınavda 1-7 haftadır. Final sınavında ise bütün hepsini kapsıyor. Yani 1-14 hafta arası bütün konulardan sorumlusunuz. Bir dersten başarılı olabilmeniz için 50 ve daha yukarısı bir not almanız gerekmektedir. Vizenin %20'si finalin %80'i alınarak hesaplanma yapılmaktadır. Otomatik olarak notlarınızı hesaplamak istiyorsanız da hesap.auzefiu.com adresinden de hesaplayabilirsiniz. Final sınavınız olumsuz geçti veya sınava giremediniz. Bütünleme sınavlarında takvimde tarihleri belli. O tarihlerden önce sınav giriş belgesini internetten çıkartırsınız. O günde bütünleme sınavlarına girebilirsiniz. Telafi sınavına kimler başvurabilir? Final sınavlarını çeşitli sebeplerle kaçırdığınızda bütünlemeye girebilirsiniz. Aynı şekilde sitemizde güncel duyurular, testler, ders özetleri ve soru cevapları bulunmaktadır. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Saygılar, iyi çalışmalar.